Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi kupa sezonu bitmiş. Yani yenisi başlamış herhalde. Oyuna bir girdim, bir baktım bir sürü yıldız şeyi gelmiş. Neyse ben de dedim şu yıldız şeylerini toplayayım. Sonra bir güzel şöyle yeni sezonda ilk maçımızı atalım diye. Şunları hemen al diyelim. Oo, 2200 oldu. Mega kutu geldiği gibi açarız artık. Aha gelmiş. Açalım mı lan? Bu ne lan? Trend yok. Neyse. O zaman arkadaşlar. Oha bu ne lan? Neyse. Hadi bakalım açıyorum. 1, 2, 3. Ha 5 ne ya? Oyun vallahi yaptığın ayıp, ben sana söyleyeyim. Bir de bundan veriyormuş lan karakter. Ne gülerim. 2 yazdı, vermez ki. Karaktersizsiniz oğlum. Neyse arkadaşlar, o zaman yıldız güçlerimizi de bitirdiğimize göre gelin oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçtik. Bir değişiklik olsun dedim. Nani oynayayım dedim. Biliyorsunuz zaten Nani'nin de hasarı bayağı bir çok. Bir de bu haritaya da Nani uyar diye düşündüm. İnşallah doğru düşünmüşümdür. Abi Frank. Frankenstein. Geber lan. Kardeş o yük benim. Sen öldürme. Okey. Kanka ama o yük benim. Uğraştırma beni, eninde sonra öldüreceğim seni. Kanka uğraştırma değdi mi şimdi? Ananı avradım ya. Ya abi bir sonra çatışmadan çıktıktan sonra sen niye gelirsin ya? Salak mısın nesin ya? Hadi şimdi başka bir karakterle oynayalım. Hadi lan Colette oynayacağım. Tek hesaplaşmak. Herkes kendi savaşçısını seçsin. Wow canına. O anneanne Daryl var. Abi Daryl benim ağzıma sıçar ha. Normalde sıçamaz da şimdi. Abi. Sıç onun ağzına. Helal. Bana sıçma, beni sıçma. Onun ağzına sıç dedik sana gerizekalı. Salak çocuk, yemin ederim salak bu ya. Gerizekalı, sen niye beni kovalıyorsun mal?
Abi şu an bir tanecik iki tanecik yükle oyun mu oynanır ya? 1200 hasar veriyorum, çok az. Selam bebek, mugo ben kelebek. Gibi gibi sözlere no gerek. Kızı gören diyor bir foto çekilek. Adam bizle foto çekindi ya lan. Bence güzel ama ya. Colette'le de iyi bir maç çıkardık. Hadi bir de Surge oynayalım. Bu ne lan, tüm kromatiklerle oynayacağız neredeyse. Abi ben şu kolonlar rüfesli Amber'i çok istiyorum ya. Amber efsane karakter. Bu ne yaptığını zannediyor abi? Ah! Şaka maka öldüremiyordum lan. Şaka maka motherfucker. Geber lan sen, kim köpek oğlum, sen El Primo'sun, oynamasını bilmiyorsun. Mavak. Tamam abi, bu maç win gibi görünüyor çünkü baya bir gücümüz var. Nerede lan o? İki mermi öldü bu. 8 mi kaldı sonra? Aynen öyle. Ah. Güzel. Easy game. Hadi lan son bir tane maçımızı da Gale ile oynayalım. Hadi lan son maçımızda da win almamız yok mu abi? Bence var. Orada Jacky mi ne var yanlış görmediysem. Ya Tik beni uğraştıracak ama ya. Aa, Carl'mış. Alırım ki ben bunu. Ama bak bu oyunda Türkler çok kişiden daha iyi oynuyor bak. Oo. Kardeş tik çık tik çık tik çık. Kanka. Lan. Yürü git lan. Terbiyesiz herif ya. Öldürür az kalsın ha. Şşş, sen hayırdır? Çıtır. Ya he he demek amacıyla adam ismini de he koymuş ya. Ya ayı niye beni kovalıyorsun? Ayısın oğlum sen, ayı ayı.
Güzel, aldık bunu. Tamam, bu da öldü abi. <laughs> Mal lan bu. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.